Emniyet Şube Müdürü Salih Kardeş.
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Ya Rabbi, hasaten geçtiğimiz yıl 2023 6 Şubat depreminde kaybetmiş olduğumuz Osmaniye'mizde ve diğer deprem bölgelerinde, deprem illerinde hayatlarını kaybeden bütün kardeşlerimizin, deprem şehitlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Bütün ehli imanı okunan hatmi şeriflerin sevabından, maneviyatından istifade etmeyi, nasipdar olmayı kendilerine nasip eyle ya Rabbi. Depremde kaybetmiş olduğumuz bütün kardeşlerimizin ruhu için, aziz ecdadımızın ve şehitlerimizin ruhu için ve bilhassa Allah rızası için Lillahi Teala'l Fatiha. Rabbim kabul eylesin.
Selamünaleyküm. Nasılsın?
Sayın Bakanım, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz, şükürler olsun. Başımız sağ olsun tekrar.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Rabbim geçenlerimize rahmet, merhamet etsin. Bizlere de inşallah.
Emine Hanım, seni ziyarete de geleceğiz inşallah.
Selamünaleyküm. Nasılsınız? Başımız sağ olsun.
Sayın Valim, hoş geldiniz. Sayın Milletvekili, hoş geldiniz. Mekanı cennet olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Babasının kucağından aldılar.
Sizlere metanet versin.
Mekanı cennet olsun inşallah.
Dua edelim inşallah. Rabbim bir daha göstermesin böyle bir felaketi bize, memleketimize, dünyaya. Acı çok taze, acı unutulmaz da. İnşallah şehittirler, öyle ümit ediyorum. Rabbim merhametiyle muamele etsin. Sizlere, bizlere de inşallah şefaatçi kılsın. Allah rahmet etsin.
Dua edelim.
Amin. Amin bacım.
Onların şehit olduğuna inanıyoruz. İnşallah sizlere de şefaatçi olur.
İnanıyoruz elhamdülillah. Elhamdülillah inanıyoruz.
Allah bir daha göstermesin böyle felaket.
Amin. Cümlemize, yarısı bizlere kurban oldum Allah.
Amin. Dua edelim inşallah.
Aynen, aynen öyle.
Olur mu?
Bugün sabah 4.17'de ettik.
Memlekete
Sabah namazında binlerce
hatim et.
Sağ olun. Allah razı olsun.
1453 hatimle akşam yine yapacağız.
Teşekkür ediyorum hepinize.
Yani en iyi yapacağımız o teyzem.
Ayaklarınıza sağlık.
En iyi
Evet.
Allah.
yapacağımız o.
Dua edeceğiz inşallah.